Arkadaşlar selam. Bugün Poco'yu 1 saatte 20 rütbe yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şu an direkt Poco'yu seçtim. Buradan hemen Poco'yu yükseltiyoruz. Altınımız da var, önceki videodan hatırlarsanız. Önceki videoyu da izlemeyi unutmayın, kartlara bırakıyorum. Aksesuarı boş ver, gerek yok. 7 seviyede kalsın şimdilik. Bu arada videomu geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen devam edelim. Bu arada yanımda bir tane vantilatör var. Umarım çok ses çıkarmıyordur çünkü bana öküz gibi ses veriyor. Poco güçlü karakter bu arada. Yani arka arkaya dizilseler. Şimdi koş koş koş, run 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 run. İlk. Lan Icardi diyecektim sana ben tabi. Icardi. Poco için de uygun bir map değil ama bak Poco harbi diyorum güçlü ya. Bir de full seviye olsa, hipercharge olsa of.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the?
Lan buradan şey yapıp oradan yap. Neyse olsun, ben Icardi'yim. Bu videoda fazla Icardi edit görebilirsiniz. Bu arada yeni sezon geldi. Kısaca yeni sezonda neler geldi onlardan kısaca bir bahsedeyim. Ranklar sıfırlandı. Yeni Brawl Pass geldi ve fiyatlar hala aynı, güzel yani bu 370 TL'ydi ama 400 yapan buradan sevgili Supercell'e sesleniyorum. Buradan bir sürü güzel rozet geldi. 1000 kredi alabiliyoruz. Bu bir bot diye ünvan devriyor ve Hacker Burak bence çok güzel bir. Buradan arka arkaya dizildiklerinde Poco çok hasar verebiliyor. Onun da buraya şeyini koyarım. Icardi! Şu an kazanırsak 5. rütbeyiz. Icardi! Buradan gel aga, gel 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 gel. Buradan kendime can basayım, bir de teammate'ime basayım. Teammate bu arada arkadaşlar. 5. rütbe ulaştık, bu büyük bir başarı arkadaşlar. 100 kredi geldi ve Stu açıldı mı? Ah be abi. 19 mu? Ama bende sadece 9 tane var. Gel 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 gel. Öl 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 öl. Allah! Icardi! Müthiş bir gol arkadaşlar bu arada.
Ece Baba Pro 31 metre koşuyor. Koş oğlum. Bro da geçti. Bro da geçti. Ece Baba Pro.
500 de şey geldi. Buradan 2 tane. Oo, 3 3. Efsanevi destansı kostüm. Aa güzel, bundan verdi. Bundan verdi. Stu oley. Sonraki video Stu. Ya da belki değil. Yeni bir gizemli savaşçı. Melody Melody Melody. Mortis mi tarama cin mi? Mortis mi tarama cin mi? Mortis mi tarama cin mi? Evet, bekliyorum arkadaşlar. Tara. 950 olacak. Allah Allah. Sonraki videoda hangi karakteri yapayım yorumlara yazmayı unutmayın. Bull mu, Jesse mi, Dynamike mi, Carl mı, Jackie mi, Bo mu, Stu mu? Bir dakika, burada Ece Baba Pro 31'i. Burada Ece Baba Pro 31 olsaydı burayı kaçırırdı.
Ben de geçerim.
Yoksa ben de mi yavaş yavaş Ece Baba Pro 31 YT'ye benziyorum?
Süper like.
Şimdi atlayanlara bir can vereyim. Koş, koş, koş. El Primo is here. Eyvah Jesse.
Run.
Run, run, run.
Tomar 753 Icardi. Lan lan hayır lan hayır lan hayır lan. Bir tane daha mermi olsa alırdım. Orada arkadaşlar okullar bitiyor. Benim için bitti okullar, umurumda değil artık. Buradan o zaman bir Icardi editi gelmesin. İzleyin, penaltı atacağım. Hay ananı ya. Koş! Ah, ulti basmadı işte. RTX 4090 Ti ile i9 14900K'lı Gigabyte 750 M'li anakartım 64 GB RAM 2 TB SSD 5200 megabit yazma şeyli olsa 5200 megabit yazma hızı mı dedim ben az önce? Penaltı hangi tarafa atacağımı tahmin edin. Nasıl yedik lan bize gol? Alex de Siza attım mı? Lan atamadım. Oğlum kaybetmeyelim lan şimdi. Kazanma serimiz gitmesin. O topu bana ver. Topu bana ver.
Kaskımı geri verir misin?
Go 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 go. Allah. Sakın ulti basma. Ulan burada yıldız gücüm olacaktı. Koş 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 Ricardo. Bu arada yakında klan kuracağım. Klan kursam. Aa gizemli. Lan sözümü bitirmedim daha. Hop.
Oo, Stu geldi.
Ulan Superstar Stu bu arada en sikko kostümdür. 30 taşlık kostüm gizemliden verdi. Ben açmak istiyorum Tayı. Oo 1000 şey geldi. Bugünün de masrafı çıktı, şükürler olsun ki. Burası için bir kulüp açıyorum. Sadece sıfırdan kastım hesap bu arada. Ana hesap şimdi yazmayacağım. Ana hesap 34.000 kupa, artık her video söylemeyeceğim. Açıyorum kulüp. Ulan 1000 altın istiyor olsun. Hadi buna etkinleştireyim. Hadi hadi tamam hadi. Oluşturdum arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Videoyu buraya kadar izleyenler sadece kulübe katılabilecek. Ho ho. Açıklamaya yazmayacağım bu arada. Bu arada açıklama demişken kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Koş koş koş. Of işte ya. Poco. Aslında yapmak istediğim tam olarak şuydu. You make me poco loco.
Ay mi amor, ay mi amor.
Bu arada Pem hile.
Vay canına.
Lan at artık sonotropu bella.
Hemen lan sana. Sono troppo bella.
100 kupaya ulaştık, helal olsun arkadaşlar. Go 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 Icardi. Herkesi iyileştirdim paçalar gibi. Luka. Bu arada 3-3 zaferim 150 130'a ulaşmış. 150 mi dedim ben az önce beynime? Hadi arkadaşlar hava çok sıcak ya. Şu an Kürdistan ne kadar bir bakayım. Burada derece gözükmüyor. <laughs> Şimdi sövecekler yorumda. İstanbul 28 dereceymiş. Yoksa ben İstanbul'da mı yaşıyorum? Ananı be! Hava 28 derece. Bu ne? Peki bunu nereden biliyorlar? Tabii ki de astrolog Meral'den.
Ben niye onlara can bastım az önce? Tabii 5 yaşındaki Efecan.
Abi sen onlara basmıyorsun ki.
Hayır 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 hayır. Icardi. Tamam yeter. Lan atamamışız. Shelly'nin aklını başından aldım. Bunun için bir like at. Önceki videom izlenmemiş arkadaşlar. Ben dün gece böyle ağladım ya.
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Icardi. Şimdi oradan Colette, eyvah eyvah eyvah. Batman helal lan Batman. Lan Batman karşı takımdan. Aa. Hadi kardeşim sana güveniyorum. Helal lan sen. Adın ne? Adın Christian. Christian'saymış. O zaman sen kesin kızsındır. Bu arada mikrofona biraz fazla yüksek konuş. Bir arkadaşımız demiş ki abi mikrofonun çok kaliteli herhalde. Akciğerini duyuyorum. Bundan sonra tamam hadi uzakta mikrofon. Böyle konuşmayacağım merak etmeyin. Bu arada 10. rütbeye ulaşmışız. Helal olsun bize. Kaldı 13, şaka şaka 5 rütbe.
Ne oluyor lan?
O zaman artık Poco'nun hesaplaşmada gösterme vaktim geldim.
Başlasın.
Bak Willow git bak, belanı benden bulmasın ananı bir.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar şu anda 13 rütbeyiz. Hemen savaş topuna tekrar gireriz. Kazanırsak 8 kupa alıyoruz. Daha kazanma serimiz yok artık. Her seferinde kaybediyorum yeter ya. At at bul bul at bul, atamazsan onu buraya gelmiyorsun. Hayır atama atma. Ne oldu lan geri zekalı? Hayır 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 hayır. Geri zekalı evlatları. Ananızı sikeyim ben. Bak şöyle geri zekalılar var. Şimdi kusura bakmayın belki oyunu yeni öğrenmişsinizdir ama. Ama yok ya bu kadar da geri zekalı olunmaz ya. Özellikle şu bul. Sen bunları nasıl 14 yaptın bu zeka ile diye sorarlar. Yeter artık atacağım ben o golü. Ben o golü atacağım dedim mi atarım. No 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 no.
No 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 no. Wait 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 wait. Wait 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 wait.
Sonunda arkadaşlar ya. Sonunda ya. Bir 5-6 tane daha kazanmamız gerek. Bunlar çok tank. Hepsi tank bu arada. Bizim kazanmamız imkansız gibi bir şey ya. Oha. Of çalıma bak. Çalıma bak. Gidiyorum. Icardi. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. 1.500 abone olmamıza çok az kaldı. Ve arkadaşlar 15 rütbeyi garantiledik. Az önce çoktan garantilemiştik. Yapabileceğimizin en yükseğini yapmaya çalışalım. İsme bak dar delik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, öldük fakat 15 rütbe olduk. Helal olsun bize. Sonraki videoda hangi karakteri yapayım? Daryl, Brock, Colt, Poco, Buzz, Shelly, Emz, El Primo, Nita, Jessie, Dynamike, Carl, Jackie, Bir Bo ve Stu kaldı. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.